Şu anda Şanlıurfa ili Eyyübiye ilçesi Örenli Mahallesi'ndeyiz. Değerli muhtarımızla birlikteyiz. Değerli muhtarım, tabii aldığımız bilgilere göre burada aşağı yukarı dört yüz seçmen var ve bin yedi yüze yakın vatandaşımız burada yaşıyor.
Aynen.
Ve bize gelen bilgilere göre sizin bu köyde bu aşağı yukarı yüze yakın köyü de bağlayan bir yol, yola geldik. Yol beton yol ama teller çıkmış. Aslında evrak üzerinde turizm yolu diye geçiyor ama telli yol deniliyor.
Turizm yolu.
Niye? O teller de çıktığı için vatandaşın arabalarının lastiklerini kesiyor, patlatıyor. Doğru mu bu?
Evet.
Bir de burada bu köyde yine şey deniliyor. Okul yok, sağlık ocağı yok, e, internet yok e, ve bu şebeke yok. E, aynı zamanda e, burada e, su kuyusu var ama su kuyusuyla birlikte kanalizasyon yok.
Yetersizdir, yetersizdir.
O da su da yetersiz, su da yetersiz, kanalizasyon yok, şebeke suyu yok deniliyor.
Evet, suyu yetersiz. Şebeke suyu yok.
Ve burada vatandaş gerçekten e, çok mağdur durumda ve bu yol aynı zamanda Kararlı ile Dilimli arasında, yani çok e, yoğun, yüze yakın köyün yolunu bağlayan bir yol.
Mağdur, çok mağdur. İşlik bir yol, işlek bir yol.
Bu hizmetler niye gelmiyor? Sebep ne? Ben anlamadım. Burası büyük şehir. Şimdi bakıyorsunuz Adana'da, Mersin'de, Antalya'da, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de e, böyle büyük şehir olan tüm yerlerde e, bu yollar böyle değil. Yani şebeke suyu gidiyor, e, ondan sonra okullar oluyor, sağlık ocağı oluyor, internet oluyor, e, mevcut olan e, altyapısı yapılıyor, e, kanalizasyonu yapılıyor. E, niye burada yapmıyorlar arkadaşlarımız?
Bunlar burada yapılmıyor. Bunlar nasıl olsa ceptedir.
Tamam tamam. Aynen.
Seçmenler ceptedir. Nasıl olsa A K P'ye verirler. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok artık. Herkes uyandı.
Yani hizmet olmadan bence desteği de vermemek
Herkes uyandı.
Tabii tabii veremez.
lazım yani.
Tabii.
Yani e, işin şekli bu.
Aynen.
Aynen.
Peki ben bunları meclise dile getireceğim. Sizin vekiliniz olarak işin takipçisi olacağız.
Hele elektrik lafı kimse getiremiyor. A K P milletvekilleri hiçbir tanesi laf edemiyor.
Ya elektrik zaten bu DEDAŞ zulmünü bitirmek lazım.
Edemiyor yani. Burada çok zulüm var. Çok zulüm. Ha, çok zulüm.
DEDAŞ zulmünü bitirmek lazım.
Aşırı, aşırı yani zulüm.
Evet, teşekkür ederim değerli muhtarım.